Hepinize Allah telefon düştü. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlere videolarımı nasıl çektiğimi göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle Play Store'dan Mobizen uygulamasını yüklüyorsunuz. Yani şurada gördüğünüz gibi. Ondan sonra ona basıyorsunuz. İşte bir ay ücretsiz denemeye basıyorsunuz. Sonra o kendi kendine kuruluyor. Mobizen'in üstüne tıklıyorsunuz ve bu geliyor M harfine, yani şu harfle. Sonra ona basıyorsunuz. Sonra ben şu anda video çektiğim için burada gözükmüyor. Şurada kayıt düğmesi var. Burada kareler var. Burada da fotoğraf düğmesi var. Zaten burada olduğu gibi. Buradaki resmini düzenlemek istiyorsanız buradaki kare harfine basacaksınız. Şu anda bende gözükmüyor. Kare harfine, karelere basınca orada birkaç tane şey çıkacak. Aşağıya gelince Archive seçeneği falan yazıyor. Ona tıklayacaksınız. Sonra üste bakınca orada M harfi olacak ve onun yanında da artı olacak. Artıya basacaksınız. Bir fotoğraf çek var. Bir de fotoğraf seç var. Ben fotoğraf seçe bastım. Oradan ayarlardan Gamer Yusuf yaptım. Siz başka bir şey de yapabilirsiniz. Yani Mobizen böyle kuruluyor. Ben videolarımı böyle çekiyorum. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şimdi kurdunuz Mobizen'i, üstüne tıklıyorsunuz. Bu simge geri geliyor. Buradan yapıyorsunuz. Şurada kayıt düğmesi var. Kayıta basıyorsunuz. Eğer benim gibi 100 kam yapmak isterseniz yine ayarlarından, yani karelerden yapabilirsiniz. 100 kam yazıyor arkadaşlar oradan. Yapabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.